Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Belçika'da maaşlar ve işler hakkında bilgiler anlatacağım. Kısa bir video çekmek istiyorum. Uzun da olabilir, kusura bakmayın. Çünkü aylardır sorulan sorular, maaşlar nasıl abi, işte hani orada çalışma olanağımız var mı, geldiğimiz zaman ne işler yapabiliriz gibi çok sorular soruluyor. Bu videoyu gerekirse uzun tutacağım. Daha da uzun tutacağım yani, bilginiz olsun. Sizleri sıkmak da istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi sıra sıra gitmek istiyorum arkadaşlar. Ee, Belçika'daki maaşlar. Arkadaşlar Belçika'da Türkiye gibi e, işte hani aylıkçı e, olarak maaş hesaplanmıyor. Burada saatlik e, ücretler var arkadaşlar. Yani bir firmada işe başlayacağınız zaman e, saat soruyorlar yani. E, sekiz euro, on euro veyahut da on bir euro veyahut da on üç euro, e, net konuşacağım tabii. Net tutarlardan bahsedeceğim. Burada bu şekilde anlaşılıyor. Yani Türkiye gibi işte iki bin üç yüz altmış T L aylık asgari ücret maaş gibi cümle kurulmuyor. Bilginiz olsun. Ee, şimdi ee, hemen devam edeyim. Ee, buraya yine kağıt kalemle gidiyorum tabii. Ee, hiçbir şey unutmamak için bir de not alıyorum böyle. Not almayı da seviyorum. Ee, eksiksiz, eksiksiz bir şekilde sizlere anlatabilmek için. Bir de burada bir iki soru var. Birkaç kardeşimiz sormuş. Ee, hem videoda bunları cevaplayayım hem sizler de duymuş olun. Ee, şimdi Ee, burada yedi euro, yedi buçuk euro arası maaşlar başlıyor. Daha altı da belki vardır, duymadım ama olabilir de yani. yedi euro, altı buçuk yedi euro maaşlar başlıyor arkadaşlar burada saatlik. sekiz euro, dokuz euro, on euro, yirmi eurolara kadar böyle devam eden maaşlar var. Tabi bunlar net, direkt sizin elinize geçen yani brütten hesaplanıyor aslında da ben neti konuşacağım. Ee, şimdi ben üç gün farklı bir firmada çalıştım. Şimdi farklı bir işte çalışıyorum. Onları da size anlatacağım. E, maaşlar e, işlere göre değişiyor mu değişmiyor mu? Bunları da size bileceksiniz. Şimdi e, maaşları zaten anladınız. Maaşlar asgari ücret olayı. Zaten asgari ücret bir tutar da var yani açıkçası. bin beş yüz mü bin beş yüz beş euro mu ne, bunun altına genellikle düşmüyormuş diye duydum. E, tam da emin değilim yani. E, ama işte saatlik hesaplanıyor. Bunu size bir kere söyleyeyim. İş olanağı olarak da şimdi Belçika'ya ilk geldiğinizde e, dil olmadığı için arkadaşlar mecburen e, birazcık ezilme veyahut da hani ne bileyim farklı bir şey yaşayabilirsiniz. Yani mecbur buraya geldik, seçeneğimiz yok, dil yok, e, bir mesleğiniz de yoksa sıkıntı. Zaten meslek olsa bile yani dediğim gibi ilk etapta dil şart gerekebilir yani, ya da ek iş yapabilirsiniz mesleğiniz varsa. Örnek veriyorum, bir kaloriferci olsanız evlere gidebilirsiniz yani işlere, Türk yerlerine. Ben de tabii böyle yani muhasebe mesleği var ama maalesef burada şu anda geçmiyor.
Şimdi e, burada taşeron firmalar var arkadaşlar. Türk kişiler yani bunlar. E, örnek veriyorum Ahmet, Mehmet e, firması var adamın. Gidiyor fabrikayla anlaşıyor. Kardeşim diyor sana kaç eleman lazım? otuz eleman. E, bu taşeron firma bizim gibi kişileri otuz kişiyi mesela ayarlıyor. Veyahut da sonradan da gelmek isteyen de yani o kişiye başvuruyor. Seninle maaşı konuşuyor işte. Sana diyor ki net işte hani sekiz euro veya dokuz euro maaşım var diyor. Ama firmadan on beş euro mu alıyor adınıza, yirmi euro mu alıyor, bunu siz bilemiyorsunuz tabii. Güzel bir kazancı var tabii ki de. E, duydum yani. Şimdi ben üç gün bir Türk e, fir taşeronla anlaştım. Firma tabii yabancıydı. Soğuk hava deposunda çalıştım arkadaşlar üç gün. Şimdi ben burada sekiz buçuk euroya anlaştım e, maaşın saatliğini. üç gün çalıştım, üç gün sonra işi bıraktım çünkü farklı bir iş, maaş vesaire hesaplama yaptık. E, bu iş gerçekten yorucu ve eziciydi benim için. E, farklı bir şekilde de kazanabilirmişim. O yüzden gerek duymadık. İşi bıraktım. Bir de dengem bozuldu yani. Gecenin üçünde kalkıyorum. Az kahvaltı yapıyorum. Geliyor araba beni alıyor. Gidiyorum. İşte gecenin yarısı işbaşı yapıyorum falan. on ikiye kadar çalışıyorum öğlen. Yani geldim falan. Bir de böyle bir ilk gün kalın giyin dediler bana ama hani ben giyindim ama bu kadar soğuk olacağını hiç bilmiyordum. Kemiklerime kadar titredim yani, hani soğuk hava deposu yani hani eksi iki, eksi üçler sebze meyve paketlemem e, gibi e, işler var yani. Dediğim gibi fabrika çok yani arkadaşlar burada. Hep fabrika işlerinde çalışabilirsiniz geldiğiniz zaman yani. İş olanağı çok yani hani e, çalışmak isteyene, azimi olan herkese iş sadece Belçika'da değil Türkiye'de olsa her yerde de var yani. Hani yeter ki çalışmak iste. Ha, iş belki ezicidir, yorucudur ama yapacak bir şey yok yani. İş var ama yani hani her işin de bir zorluğu var yani dediğim gibi. E, şimdi şöyle bir durum var. E, ben üç gün işte çalıştım, sekiz buçuk euro e, maaşla çalıştım arkadaşlar. Yani hani aylığa vurduğunuzda bin altı yüz, bin beş yüz elli ya da bin yedi yüz mü tam hiç hesaplamadım öyle detaylı ama hani full çalıştığımı düşünürsek bu şekilde çalışabilirsiniz. Kimi iş yerlerinde hafta sonu iş var, kimisinde hafta sonu tatil. Şimdi Coca-Cola var mesela arkadaşlar burada. Büyük fabrikalardan bahsedelim. Volvo var mesela. Ama buralara dil olmadığı için hiçbir şekilde başlayamıyorum. Mesela benim büyük kayınço orada çalışıyor Coca-Cola'da. Haftanın beş günü çalışıyor. Vardiyalı üç vardiya çalışıyor. Ee, sabah, öğle, gece. E, hafta sonları izni var. E, maaşını hiç sormadım ama güzel bir maaş alıyordur diye tahmin ediyorum. Primleri var mesela orada full artı full. İşte ay yılda kırk küsür gün izni var diye biliyorum. E, tüm resmi tatillerde fazla fazla. Mesela şu an Noel tatilinde bir hafta falan izin verdi fabrika herkese. Yani hani seçenekleri çok yani e, bu tarz yerlerde ama dil olmadığı için seçeneğimiz yok. Geldiğiniz zaman mecbur böyle sağa sola sorduğunuzda Türk kişileri bulacaksınız. Bunlar da size böyle fabrikalarda iş bulacak. Şimdi fabrika olarak da dediğim gibi benim gibi böyle bir soğuk hava deposu yani sebze meyve paketleme işleri var.
Onun haricinde domuz yeri fabrikası var. Ben çalışmadım, çalışmak istemedim ama sonuçta yeme gibi bir şey olmadı ama yine de e, çalışmak istemedim. Bu tarz yerlerde çalışabilirsiniz. E, onun haricinde e, palet fabrikaları oluyor. Buralarda çalışabilirsiniz. Bazı gene fabrikalar dil soruyor ama e, orada Türk çalışan çok olduğu için, dili de bildiği için sorun yaşamıyorsunuz. Bu tarz yerlerde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Fabrikalarda temizlik e, oluyor. Temizlik işi mesela burada birazcık aktif. E, temizlik işlerinde birazcık maaşları iyiymiş. Yani hani saatliği on bir euro, on iki euro gibi rakamlar duydum, on üç euro ama tabii hiç çalışmadım yani şu an bayan en çok istiyorlarmış. Bir de pandemiden dolayı da belki olabilir yani tam bilmiyorum. E, bu tarz yerlerde de çalışabilirsiniz yani. E, zaten geldiğiniz zaman eşiniz, dostunuz birilerini tanıyorsa elbet bir kanal kurabiliyorsunuz yani. Hani, e, yani Gent'te çalışmak isteyenler varsa ben bir iki kişinin de numarasını verebilirim. Böyle bir aracı firmalar var. Çalışmak isterseniz yani hani numarasını da paylaşabilirim. YouTube'a paylaşmam ama kişiye paylaşabilirim. Tabii o kişinin de izni olursa yani hani e, taşeron firmanın da izni olursa numarasını vermek için sizlere paylaşabilirim Gent'te çalışmak isteyenler için. E, kablo sektörü çok aktif burada. Maaşlarını tam bilmiyorum ama tahmin ediyorum dokuz on euro gene vardır diye tahmin ediyorum. Kablodan kastım Belçika'daki yeraltı sistemi, her şey yani elektrik, su, doğalgaz, e, internet olsun, bütün her şey yeraltı sistemi. Hatta bir iki resim çekmiştim. Şöyle sağ veya sol tarafa bırakıyorum resmi. E, her evin önünde mesela kendi kapağı var falan yani. E, bu şekilde. O yüzden aktif olduğu için e, dakika başı yerler kazılıyor yani ülkede. Hep yani her kapının önünde bir kazı veya her sokakta bir kazı çalışması görebilirsiniz yani. E, bu sektör burada çok aktif. Bu işte çalışabilirsiniz. Ben de ilk başta çalışabilirdim ama e, çok yorucu ve bayağı bir ezici dediler. O yüzden pek yanaşmak istemedim. Girip çalışıp zorluğunu görmedim açıkçası. E, bu sektörde çalışabilirsiniz. Hatta bu sektöre dair de bir iki resim varsa bir galeriye bakmam lazım. Telefon galerime varsa bırakabilirim. E, bu sektörde de çalışabilirsiniz. Dediğim gibi iş olana var yani. Ee, dediğim gibi onun haricinde de okula başladığınız zaman e, devlete ait internet sayfası var. İş arama sayfası. Sizi zaten otomatik kayıt ediyorlar diye biliyoruz. Öyle söylemişlerdi. Ben kayıt olduğumu bilmiyorum. Bir mail gelmedi. Çalıştığım için de araştırmadım. E, linkini hem şuraya ekrana yazayım hem de aşağıya linkini bırakayım. E, yorumların e, bölümün oralarda. Oradan da linkine bakabilirsiniz. V D A B diye bir sayfa. Yani Türkiye'nin İşkuru gibi düşünelim. Devlete ait bir sayfa. Buradan da kendinize iş arayıp iş bulabilirsiniz. Ee, bazı Türk kardeşlerimiz var. Sorular sormuş. Gent'te yaşıyor öğrenci kardeşlerimiz. İşte hani hiç duydunuz mu işte part time ne işler yapabilirim gibi. Ee, belki eşim cevap vermiş olabilir kendilerine ama e, burada videomu izliyorsa yani aşağı linkini bırakıyorum kardeşim. Oradan da bakabilirsiniz iş arama sayfalarına.
E, sadece Gent'te değil, tahmin ediyorum ki tüm Belçika'nın her yerinde bu sayfa aktiftir diye biliyorum yani. E, sıra sıra gidiyorum tabii listeye bakarak. Dediğim gibi yani e, söylemek istediğim bu. E, geldiğiniz zaman iş bulabilirsiniz. Şimdi ben ne iş yapıyorum? Ben bu üç gün çalıştım, burayı bıraktım. Şimdi burada arkadaşlar bir sistem kurulmuş. E, Şimdi Türkiye'de lahmacun veyahut da farklı bir yerlerden bir sipariş verdiğinizde direkt motokuryeler getiriyor. Her firmanın kendi e, kuryesi var tabi. Şimdi burada Domino's hariç, yanlış bilmiyorsam sadece Domino's da var. Bir de böyle bir iki pizzacı da. Onun haricinde burada tamamen sistem, farklı bir kurye sistemi var burada. Hiç kimsenin kendi kuryesi yok yani. Kapısının önünde hiçbir burgercinin veyahut da farklı firmanın e, kuryesi yok. Şimdi burada Deliveroo, Uber, Takeaway diye bir firmalar var arkadaşlar. üç firmadan oluşuyor. Ben Deliveroo'da çalışıyorum. Şimdi buraya e, oturumunuzu aldıysanız, çünkü kimlik şart. Üyeliğinize başvuruyorsunuz. Araştırmalar yapıyorlar falan, birazcık sürüyor yani bir ay falan, bir buçuk ay. E, üyeliğiniz onaylanırsa işte e, onaylandıktan sonra işte hani e, telefondan e, aktif ediyorsunuz. Online oluyorsunuz. Örnek veriyorum, bir müşteri sipariş veriyor. E, şu pizzacıdan mesela veyahut da hamburgerciden, fark etmiyor vesaire konuşuyorum. Buradan siparişi veriyor. İşte firma onaylanıyor işte. Onaylıyor daha doğrusu. Sonra sistem otomatikman sırada kim varsa ona ötüyor. Sırada bensem bana ötüyor. Bakıyorum mesela telefondan. İşte hani e, Burger King e, örnek konuşuyorum. Burger King'den sipariş gelmiş. E, kabul ediyorum mesela. Sonra gidiyorum oraya. Oraya gidince kod otomatik çıkıyor mesela. Kodu gösteriyorum. Koda göre benim paketimi veriyorlar. E, müşterinin adresini hiç göremiyorsunuz. Kodu aldığımı bastıktan sonra müşterinin adresi çıkıyor. E, sonra Google Maps'ten zaten veya haritalardan e, G P S'yi açarak e, müşteriye gidiyorum. Müşteriye de teslim ediyorum. E, bu işte şimdi dil gerekmiyor. Sadece bilmeniz gereken işte evet, tamam, işte kaç dakika, ne kadar sürer, işte afiyet olsun, buyurun, işte lütfen e, gibi şeyler bilseniz yeter diye tahmin ediyorum. Hani oldu ki çok büyük sıkıntı yaşadınız. İşte tabii sayıları falan da bileceksiniz. Sonuçta çünkü kaç dakika falan bunları soruyorsunuz. Veyahut da adam sana kaç dakika olduğunu söylüyor. Hani ten minute diyor mesela on dakika. Veyahut da hani ne bileyim adam sana diyor ki half minute diyor, yani on iki dakika. Ee, sen de tabii bilmediğin için, ben ilk başta bilmiyordum mesela, bana diyordu işte herif half diyordu. Ben de tamam okey diyordum, ya diyordum. Hani bekliyordum. on iki on üç dakika on beş dakika beklediğim oluyordu bilmediğim için. Şimdi mesela e, az çok birazcık bir şeyleri kaptığım için mesela bana adam half minute diyor, on iki dakika hemen uzun olduğunu anladığım için niye diyorum, hemen çıkıyorum, farklı sipariş e, peşine düşüyorum yani o kadar süre orada kaybetmemek için. E, bunları kısa zamanda zaten öğrenirsiniz diye tahmin ediyorum. Bu işlerde çalışabilirsiniz yani arkadaşlar. Ee, bir sipariş başı dört nokta otuz altı sent, yani dört euro otuz altı sent alıyorum. Bu dört nokta otuz altı olan küsurat da müşteriden çıkıyor yani bunu da araştırdım ben. Birazcık peşine düştüm hani nasıl oluyor bir para, nereden geliyor peki diye. E, çünkü biz mesela bir sipariş vermek istedik eve. dört nokta otuz altı ekstra bir bedel ödüyoruz. Yani kuryenin bedelini müşteriler ödüyor, bizim bedelimizi.
Deliveroo'nun e, kazancı da tahmin ediyorum ki firmayla anlaşma yapıyor. Çünkü tüm firmalar Deliveroo gibi yerlerle çalışmıyor yani. Tahmin ediyorum anlaşma yapıyorlar. Maaşlık anlaşıyorlardır. Çünkü Deliveroo ile anlaşan o firmalar çok iş yapıyor. Çünkü yani e, evden sipariş veren bayağı bir çok yani hani bu ülkede yani sipariş e, bayağı aktif yani burada. E, evlere çünkü dediğim gibi Flamanlar hani e, çok yemek yapmıyor yani burada. Hani yemek yapmayı böyle bir çok kültürleri yok yani. Fazla yok yani benim gördüğüm kadarıyla. Akşam bir de işten bir geliyorlar mesela saat beş altı dedi mi telefonlar hiç susmuyor yani o kadar e, bir sipariş oluyor yani. Dediğim gibi ilk başta bisikletle çalıştım. Hatta birkaç bir video çekmiştim. Sıra sıra şöyle bir ilk günüm, ondan sonra sonraki falan hem bisiklet hem motor bir paylaşayım size, bir izleyin şimdiden. Ee, sonra devam edeyim. İyi seyirler.
Nasıl ilk günü?
Çok güzel. Süper.
Aşkım soldan gidelim istersen. Hayır, oğlum bunun suratı hep böyle şey, maske falan.
Yunus Bey siparişi bekliyor içeriden almak için. Şöyle pizzacı. Kendisi içeri gitti. Birazdan çantaya koyup ee, eve pizzayı teslim edeceğiz.
Evet. Bugün maalesef Seda taşıyacak siparişleri. Evde canı sıkılmasın diye getirdim. Çalışacak ama yapacak bir şey yok.
Bir haftadır işe gitmiyorum diyor, beni işe getirdi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkes bizim gibi kurye çalışıyor. Değişik değişik firmalar. Gördüğünüz gibi videoları, resimleri izlediniz. E, resimlere baktınız daha doğrusu. E, ilk başta bisikletle çalıştım yani. E, ama artık bisikletle de bir zaman sonra olmuyor. E, bir de alıştım işe. O yüzden motor alma kararı e, kıldık kendimize. Motor videosunu da zaten bir önceki videomu paylaştım. E, bisiklet ve motor fiyatlarını. E, bakabilirsiniz. Üstte linkini bırakayım. Oradan tıklayıp bakabilirsiniz.
Ee, dediğim gibi e, bisiklet olmadı işte, hani motora karar verdik. E, daha fazla kazanayım diye birazcık açıkçası. E, bir de ter olayı çok sorun yani, bisikletle çok terliyorsunuz, havalar da soğudu. Kalın da giyinemiyorsun yani, hani kalın giydiğin zaman terliyorsun, bir dert, hareket edemiyorsun bisikletle, ince giydiğin zaman ayrı bir sıkıntı. Biz insan oluyoruz yani, işte böyle sıkıntılar hep bitmiyor bizde. E, o yüzden motorla çalışıyorum. Motorun da yakıtı e, gündelik işte dört euro beş euro arası doluyor. Yani bir siparişim benim yakıta gidiyor. Ee, yani günde mesela sekiz sipariş yapsam, sekiz sipariş yanlış bilmiyorsam otuz dört euro gibi rakam yapıyor. İşte otuz eurosu benim cebime kalıyor, dört eurosu yakıta gidiyor. yedi sekizde çalışmak istedikten sonra rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu bisikletle de yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hani illa motorla yapacağınız diye bir kanun yok. Biz motorun için istedik hani e, biraz da gezi için, hani kendimiz de gezelim, bir yerlere gidelim, hani ne bileyim, hani sadece iş için almadık yani motoru. Bilginiz olsun. Ee, yani gelecek kişiler e, böyle bir işte ilk etapta çalışabilir. E, ben kayınçomun hesabıyla çalışıyorum tabii. Kaç aydır çünkü hani e, kimliğimi almadım falan. Bunlar hep bir süreç yani. E, şimdi bir ayrıntı daha vereyim. Bu işte altı bin üç yüz kırk euro sınır bir e, yer var. Çünkü bu iş, e, bu kurye işi genellikle e, en çok öğrencilere galiba kurulmuş ya da ekstra böyle sıkışıp da hani birkaç euro kazanayım diyenler için kurulmuş. O yüzden adamlar ocağın birinden aralığın otuzuna kadar, otuz birine kadar bir sınır belirlemiş. altı bin üç yüz kırk euroyu geçemeyeceksin. Geçersen seni vergiye tabi tutarız diyor. Yani altı bin üç yüz kırk euro yaptım ben mesela, örnek veriyorum arkadaşlar. altı bin üç yüz kırk euronun üzeri mesela yüz euro kazandım. Yanlış bilmiyorsam işte yüzde otuz, yüzde yirmi ya da yüzde elliye kadar vergi alabiliyorlarmış yarı yarıya. Yani yüz euro kazandığım zaman kırk eurosunu, elli eurosunu devlete vereceğim. bin euro kazansam beş yüz eurosunu onlara vereceğim. Sizler de öyle tabi. Bilginiz olsun, P iki P diye geçiyor bu sistem. Ee, normalde çalışabilirsiniz. O sistem de varmış. Onu tam araştırmadım. Direkt normal işçi olarak. Ama o işçi olarak çalıştığınızda da efsane bir vergi ödüyormuşsunuz. Yani bu işin vergisi de çokmuş. Ee, dediğim gibi yani bu işte de böyle bir şey var. Ama gelecek kişiler ilk etapta dil olmadığı için e, okula da başlayanlar sabah okula gidip öğleden sonra veyahut da akşam bu işi yapabilirler ağız tadıyla. E, dikkat etmek gerekiyor sadece. Tek sorun bu. Motorla yapanlar özellikle çok dikkat etsin yani. E, çünkü çok yasak yollar var. Bir de ülke tam bir kural ülkesi. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, başka söylemek istediğim sizlere bir şey var mı? Bakıyorum şöyle bir e, evrama. E, tam notlu bir şekilde gidiyorum bu arada. Başka söylemek istediğim bir şey yok. Gelecek kişiler e, bu işleri yapabilir yani, çalışabilir. Bu paket kurye işini de yapabilirsiniz.
E, dört nokta otuz altı bir kazancınız var. İyi bir kazanç. Yani ben üç gün bir Türk yerinde çalıştım. Bana saatlik mesela sekiz buçuk euro verdi. E, ben mesela bu işte dört nokta otuz altı diyorum ama hani iki tane sipariş yaptığım zaman sekiz yetmiş, sekiz yetmiş iki yapıyor, örnek veriyorum. Ben aynı parayı kazanıyorum ve bazen ben bir saatte üç, bazen dört yaptığım oluyor. Bazen iki tane yaptığımda oluyor. Yani iki tane yapsam Türk e, adamıyla anlaştığım işte de aynı parayı kazanacağım burada da. Ama o işte gecenin bir vakti kalkıyordum. Soğuk havada, hava deposunda çalışıyordum falan. Bayağı bir perişan ediyordu beni. Ama şimdi hem okuluma gidebiliyorum. Ha bir de o tarz fabrikalarda çalıştığımız zaman okul hayatımız bitiyor. Bu da bir kesin yani. Şimdi hem okuluma gidiyorum. Geliyorum, ödevimi yapıyorum, yemeğimi yiyorum rahatça. A- akşam gidiyorum mesela üç saat takılıyorum. Ee, elhamdülillah bir şeyler kazanıyorum. Geliyorum, vaktim oluyor yani. Ee, ilk etapta böyle iş yapabilirsiniz. Ee, şimdi bu altı bin üç yüz kırk euro olayı da kalkacakmış diye duyduk. Artık full vergi olacakmış. Herkes yani. E, yıl sonunda açıklanacak. Bekliyoruz. E, iki gün kaldı yani zaten. üç gün kaldı yıl sonuna da. E, dediğim gibi P iki P sistemi de bitebilirmiş. Belli değil. O yüzden mesela e, Deliveroo'yu çok fazla sizlere anlatmayacağım. Eğer açıklanırsa, e, P iki P sistemi bitmezse altı bin üç yüz kırk euroya kadar gelen herkes çalışabilirse e, Deliveroo videosu çekeceğim direkt, yani gelecek kişiler nasıl üyelik kurabilir, ne yapabilir, nasıl çalışabilir, sistem nasıl işliyor, dışarıda da videolar gerekirse çekeceğim sizlere. E, bakabilirsiniz yani, bilginiz olsun. Sonra e, bir araştırayım. E, aktifleştikten sonra yani e, sorun kalkarsa ortadan, şu anda çünkü çözmeye çalışıyorlar yani bu vergi olayını. E, mail bekliyoruz yani. Onaylandıktan sonra sizlere gerekirse Deliveroo videosu çekeceğim. E, başka söylemek istediğim bir şey yok. Maaşlar böyle, işler böyle. Allah herkesin, hepimizin yardımcısı olsun. Gelecek kişiler de e, birazcık zorlanacak ama yapacak bir şey yok yani. Dediğim gibi dil bilmediğimiz için dili öğrenene kadar e, her şeye katlanacağız. İngilizce bilenler mesela birazcık da olsa çalışabilir bazı yerlerde. Çünkü hani e, İngilizce de birazcık ana dil gibi kullanılıyor yani burada aktif olarak. E, ben de tabii İngilizce vesaire hiçbir şey yok. O yüzden zorluk çekiyorum. E, Allah sonumuzu hayır eylesin. E, bu arada şunu da unutmayayım. E, burada e, işlerde mesela yemek olayı Türkiye'deki gibi yok, bilginiz olsun. E, tüm her yerde yani bu şekildedir. İş yerine yemeği evden götürüyorsunuz. Sana mesela anlaşırken adam diyor ki, örnek veriyorum işte sekiz saat anlaşıyor, yarım saat senin molan var diyor, yemek molan. O yarım saat evden yemeğini kendin getiriyorsun veya termosta çayını vesaire. Onun haricinde yani e, iş yerlerinin yüzde doksan oranında hiçbir yerinde yemek yok, bilginiz olsun yani. O yüzden ülkede marketlerde falan her şey paketli yani, hani sebzesi, meyvesi, işte yemeği falan paketleme sistemi bayağı bir aktif burada yani. E, herkes o yüzden hazır alıyor marketlerden, hazır iş yerine götürüp yiyor. Bilginiz olsun. E, bunu da tabii bir söyleyeyim size. Başka söylemek istediğim bir şey yok. Sorularınız falan olursa zaten her şekilde cevaplıyorum, yardımcı oluyorum size. Kusura bakmayın, videoyu uzun tuttum. İnşallah sizleri aydınlatabilmişimdir yani.
Aydınlattığımı da düşünüyorum yani. Başka dediğim gibi bu kadar yani. Ee, Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ee, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Ee, sevgilerle hoşça kalın.